Akaryakıt ve tüp gaza yapılacak artışlar belirlendi. Bakanlar Kurulu onay süreci devam ediyor. Kıbrıs Postası tüp konusunda piyasada yoğun bir sıkıntı yaşandığına dair yoğun ihbarlar alıyor. Bazı yerlerde tüpün sınırlı sayıda olmak kaydıyla satıldığı bildirilirken marketlerde ise tüp bulunmuyor. Vatandaşlar seksenlere döndük, akaryakıtla birlikte tüp de bulamıyoruz diye yakınıyor. Bafra'da meydana gelen trafik kazasında kırk iki yaşındaki Koray Çavdar olay yerinde hayatını kaybetti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Merkez Bankası Yönetim Kurulu faiz oranlarını düşürdü. Türk lirası mevduat hesaplarına uygulanan faiz oranını yıllık yüzde on beş virgül yirmi beşten yüzde on iki virgül yetmiş beşe, Türk lirası yasal karşılıklara uygulanan faiz oranını yıllık yüzde dokuzdan yüzde altıya indirdi. Yabancı para faiz oranlarında ise herhangi bir değişikliğe gitmedi. Antalya Turizm Fuarı iki bin yirmi bire Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti heyeti de katıldı. Turizm ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu fuarın açılışında yaptığı konuşmada vakalardaki orana işaret ederek en güvenilir ülkeyiz mesajı verdi.